Merhaba arkadaşlar, bugün Oku Düşün Anla Akademi olarak Batı Edebiyatı'nda ortaya çıkmış sanat akımlarını hep beraber inceleme imkanımız olacak. Şimdi realizm, gerçekçilik akımına geldiğimizde öncelikle realizmin bir konusuna giriş yapacak olduğumuzda on dokuzuncu yüzyılda deneysel bilimler alabildiğince gelişmişti sevgili öğrenciler. Bu dönemde bilim insan yaşamına uygulanmış, yaşam kolaylaşmış, bilim adamları toplum katında büyük değerler kazanmışlardı. Bir başka deyişle yaşam gerçeğinin algılanmasında ve sorunların çözümünde artık bilimsel ilkelerden hareket edilmişti. Auguste Comte burada çok önemli bir zat. Auguste Comte'un pozitivizm felsefesi edebiyatta realizmin doğmasında etkili olmuştur. Şimdi realizmin ilkelerine, özelliklerine bakacak olduğumuzda ilk etapta realizm duyguya ve hayale geniş yer veren romantizme bir tepki olarak doğmuştur. Bu akımda gözlem ve araştırma ön plana çıkmıştır. Realistler de gerçekler ön plandadır sevgili öğrenciler. Realist yazarlar sanat için sanat anlayışını benimsemişler ve realizmin en fazla gelişen iki türünün de roman ve öykü olduğunu görmekteyiz. Realizmin ilk büyük temsilcisi Madame Bovary romanıyla Gustave Flaubert'tir. Şimdi realizmin dünyadaki önemli temsilcilerine geldiğimizde ilk olarak Balzac'ı görüyoruz. Roman, öykü, tiyatro eserleriyle. Sonra Stendhal roman, Dostoyevski roman, Tolstoy roman, Flaubert roman, Gorki roman, Çehov roman, öykü, Jack London roman, Mark Twain yine roman üründe eserler verilmiş. Şimdi realizmin Türk edebiyatındaki önemli, önemli temsilcilerine geldiğimizde roman türüyle Recaizade Mahmud Ekrem'i görmekteyiz. Roman ve öyküleriyle Sami Paşazade Sezai'yi, romanlarıyla Halit Ziya Uşaklıgil'i, roman ve öyküsüyle Refik Halit Karay'ı, romanıyla Mehmet Rauf'u, romanlarıyla Halide Edip Adıvar'ı, romanlarıyla Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu görmekteyiz sevgili öğrenciler. Şimdi son olarak Realizm açısından anahtar kelimeler var. Realistlerin en fazla sevmiş olduğu kelimeler gözlem ve nesnellik kelimeleri. Bunlar realistler eserlerinde gözlem ve nesnellik e, kelimelerine anahtar olarak başvurmaktalar ve realizmin etkisiyle şiirde Parnasizm akımının oluştuğunu görmekteyiz sevgili öğrenciler. Oku Düşün Anla Akademi olarak sizlerin okul hayatınızda, eğitim hayatınızda daha başarılı olması için yoğun bir emek gösteriyoruz. Kanalımızı e, lütfen takip edin ve abone olmayı unutmayın. Şimdi e, bu serimizde sanat akımlarını işleyeceğiz. İlk konumuz realizmdi. Bir başka konumuzda görüşme dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.